Arkadaşlar, bence bu iş böyle olmaz. Tamamen birlik olduğumuz bir futbol takımı kuralım. Bence de takımın adı Göktürk-Turan olsun. Evet olur. Logosunu ben Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile hazırlarız. Bence bir saate buluşalım. Bir saat sonra. Arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nerede? O 2 dakikalılığa tuvalete gitti, şimdi gelir. Neyse sen anlatmaya başla. Takımımızın logosu bu. Oha kardeş, harika. Ve oyunlar Bakü'de olacak. Yupi. Kardeş niye Almanya var? Çünkü Wolfsburg zaten Alman takımı. Arkadaşlar, maçın ilk yarısı 1-4-3 fark atmaları kötü oldu. İkinci yarısı düzeltmeliyiz. Ben kötü kalecilik yapmasaydım böyle olmazdı. Sizden çok özür dilerim. Bu benim başarısızlığım. Üzülmene gerek yok. Herkes hata yapar. İyi bir strateji belirleriz. Olur bitir. Aynen. Azerbaycan çok haklı. Arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz emeğe saygınız varsa atıp abone olur musunuz? Bunları yaparsanız emeğimin karşılığını almış olurum.